Bi Haber kanalından herkese merhaba. Yunan basınındaki habere göre, Yunanistan Komünist Partisi KKE Milletvekili Liana Kanelli, mecliste yaptığı konuşmada, "Mecliste bize dağıttığınız maskeler Türkiye'den. Made in Turkey yazıyor. Kötü değil ancak Türkiye'den göçmenler geçemiyor, çıkarlar geçiyor." ifadesini kullandı. Parlamento muhabirlerine konuşan Yunanistan Meclis Başkanı Konstantinos Tasulas, açılan ihaleyi, en düşük fiyat teklifi veren bir Alman firmasının kazandığını belirterek firmanın fabrikasının Türkiye'de olduğunun ilk başta fark edilmediğini savundu. Daha sonra kutunun üzerindeki yazılardan üretim yerinin Türkiye olduğunun anlaşıldığını söyleyen Tasulas, durumun önceden bilindiği takdirde alım için başka bir firmanın tercih edilebileceğini ileri sürdü. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.